Sen dansa kaldırıyorsan, insanları dans ediyorsan, dans ediyorsan,
Evet. Ay sesim inşallah geliyordur.
Nasıl büyüyeceğiz falan filan demiyorsundur falan. Orada işte orada bir kibarlık yapıyorsun.
Bayağı başarılı.
Gerçekten.
Bu üstündeki kremanın tadı muhteşem.
Hadi be. Ay çok heyecanlandım.
Bak bak bir de. Ben de seni çekeyim mi?
Şimdi. Hmm. Kek çok güzel. Keki tutturmak çok zor oluyor çünkü.
Krema çok güzel değil mi? <laughs>
Çok güzel. Tavsiye.
İşte belki o independence konusuna giriyor yani. O işte independent olmayı öğrenmeye çalışıyor. Sonra da geldiği noktada independent.
Aylık kitap hedefinin gerisinde kalınca kızlar. Şimdi eve geldim. Bir yandan oyun oynuyorum. A Little Time to Left. Bir yandan da şey ay Winnie the Pooh izliyorum. Şimdi şunun şapşallığına bakın.
Dört, Evet. üç, Evet. iki, Evet. Bir. Küçük yağmur bulutuyum. Balayı çevresinde gezer. Bir küçük yağmur bulutuyum. Lütfen yok sayın minik minik. Christopher Robin. Sanırım arılar bir şeyden şüphelendiler.
Aynı anda okuduğum kitaplara bir bakalım birlikte. İnce Mehmet'e başladım. Biraz okudum. Daha yeni başladım zaten. Ee, Harry Potter'ın ilk kitabına başladım. Bunda bayağı okudum. Neredeyse ortalarındayım. Ondan sonra Sanatçının Yoluna başladım. Bunu hatta Goodreads'te etiketlemeyi de unutmuştum. Kaça gelmişim?
yirmi altı. Bu böyle yirmi sekiz haftalık bir yolculuk. Sonra Fırtınalar İmparatorluğu'nu okuyorum. Bununla birlikte de Şafak Kulesi'ni okuyorum. Ve okumam gerek... Bu burada... Burada değilim ya. Ben bunu tabletten okuyordum dışarıda olduğum için. Şey... Daha kitap kulübümüzün kitabı eklenecek buraya. Bir dilek oyunu galiba. İşte yetiştiremedik. Başaramadık. Hayır, başaracağız. Başaracağız kızlar. Bunları okuyacağız. Bir de size yeni kupamı göstermek istiyorum. Benim için çok çok özel. Arkası da şöyle. Your grandma's prayers are still protecting you. Evet. Şimdi bütün tuşlara aynı anda basma zamanıdır. Bismillah. Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Aslında bir şeyler çekmiştim ama böyle bir hoş geldiniz, beş gittiniz muhabbeti olmadığı için böyle bir açılış yapmak istedim. Bir de birazcık konuşmayı da özlemişim. Şimdi neden açtım kamerayı? Aslında kitap okuyacaktım ama bir güncelleme yapmak istedim. Bir konuda biraz düşüncelerim değişti. O da Kindle ve e, fiziksel kitap. Ben uzun süredir sadece Kindle'dan kitap okuyordum. Sonra e, en son Değersiz Bir Hayatı da Kindle'dan okudum. Ve şunu fark ettim. Kindle'dan okumak sıktı beni <laughs> maalesef. Yani şöyle sıktı derken şu, şu hissiyatı özledim. Ee, şeyi, sayfaları kendim çevirmeyi özledim. Bu beni şaşırttı. Ben böyle muhtemelen şöyle olur diye düşünüyordum. Kindle aldıktan sonra tüm kitaplarımı Kindle'dan okurum. Artık çok nadir böyle kesinlikle kitaplığımda olmasını istediğim veya işte son son aldığım kitap gibi bu Sanatçının Yolu. P D F'ini bulamadığım kitapları alırım sadece diye düşünüyordum. Fakat öyle olmadı. Ee, şey oradan başlamıştım. Fırtınalar, fırtınalar, fırtınalar koparsa kopsun, sürüklesin ikimizi. Bu iki kitaba, Şafak Kulesi ve Fırtınalar İmparatorluğu'na Kindle'dan başlamıştım ve daha kolay olacağını düşünüyordum. Çünkü yani bu iki kitabı taşımak saçmalık zaten. Ve dedim ki hani oradan çıkarım ona girerim, oradan çıkarım ona girerim. Fakat baktım ki ben iki kitaba da odaklanamıyorum Kindle'dan. Asla, tekrar tekrar okuyorum, tekrar tekrar okuyorum ve anlamıyorum. Bilmiyorum eski çevirileri mi o şekildeydi yoksa e, işte kitabı P D F'e dönüştürürken mi böyle bir kayma oldu. Çok saçma bir çeviri var karşımızda. Okuduğum iki kitaptan da e, sürekli böyle kendim bir şeyler tahmin etmeye çalışıyordum. Sonra bir tanesinde sanırım e, Fırtınalar İmparatorluğu'ndaydı. Güzel bir çeviri buldum ama Şafak Kulesi çok kötü. Eski çevirisi olduğunu tahmin ediyorum. Hatta şimdi bakacağım, merak ettim. Ve umuyorum yani. Umarım eski çevirisidir çünkü berbat. Cümleler yarım. Başka bir cümle başlıyor. iki bin on dokuzdaki baskısıymış bendeki. Evet, şu anlık bir şey göremedim. Korktuğum başıma gelmedi Allah'tan. Umarım dediğim gibi o çeviriden dolayı, yani işte kitaptan P D F'e aktarımdan dolayı böyle bir şey vardır. Ben böyle kitaptan okumayı özlemişim. O yüzden sevindim bir yandan da. Çünkü e, bu hissi kaybetmek istemediğimi fark ettim. Ve e, Kindle'ı bu arada hala çok seviyorum. Hala benim en sevdiğim, en çok kullandığım eşyalarımdan bir tanesi olmaya devam edecektir. Ama böyle bir ara vermek benim için ım, iyi oldu gibi geldi. Bence bu özlemi, bu işte Kindle'dan biraz daha böyle uzak kalmayı, kalmama vesile de değil, sebep olan şey son okuduğum kitap Değersiz Bir Hayat'tı. Okuduklarım videosunda konuşmak isterim uzun uzun üstüne. Ee, başka bir şey söylemeyeceğim. Biraz da merak. Biraz da merak. Şimdi ben birazcık bunu okuyacağım. Sonra bu sıralar biraz oyun oynamaya çalışıyorum. Aslında geçen bir vlog çekmek istemiştim. Biraz başlamıştım ama kendimi pek iyi hissetmediğim için yarıda bıraktım. Orada bahsediyordum. Ee, bu sene yapmak istediğim şeylerden bir tanesi de kendimi oyun alanında geliştirmek. Sevdiğim oyun tarzlarını keşfetmek. Ee, burada böyle birazcık bu alanda vakit geçirmek, bu alanda biraz oynamak. Aslında ben bu sene biraz daha sanırım kendimi tanımak istiyorum. Ee, ve nelerden hoşlanıyorum, nelerden hoşlanmıyorum. Hoşlandığım şeylerin üzerine düşersem neler olabilir? Biraz e, bunun üzerine odaklanmak istiyorum. Bunun üzerine çalışmak istiyorum. Ve bu kanalda da bunları paylaşmak, bunları kaydetmek, sonrasında da geri dönüp bakabilecek olmak beni heyecanlandırıyor açıkçası. İşte öyle yani. Aslında bu arada ben bu sıralar TikTok'ta biraz daha aktifim. Sanırım orada içerik üretmek daha kolay, daha kısa süreli benim için, daha daha az vaktimi alıyor. Ve bir şeyleri başardıkça güzel dönüşler de aldığımı fark edince böyle oraya daha çok yoğunlaşmaya başladım. Bu da benim aslında üzerine düşmek istediğim alanlardan bir tanesiydi. Bir yandan beni çok mutlu ediyor. Bir yandan da Beni korkutuyor çünkü YouTube daha çok emek isteyen bir yer. Ve ben de birazcık böyle her zaman kolayına kaçmak isteyen bir insanım. Ama burayı da bırakmak istemiyorum çünkü ne zaman burayı bıraksam, çok uzun süreli aralar versem hep şey diyorum ya, keşke bırakmasaydım, keşke devam etseydim, keşke biraz daha üzerine düşseydim. Ve şimdi böyle bir korku geldi bana. TikTok'ta bu sıralar ana sayfamı da çok seviyorum çünkü fark ettim ki neler tükettiğime çok dikkat etmeye başladım. Şu anda TikTok'ta çok vakit geçiriyorum ama oradan çok güzel şeyler öğreniyorum. Çok işime yarayacak e, yeni uygulamalar, işte ne bileyim e, sergiler ya da günlüğünüze yazabileceğiniz herhangi bir şey bile olabilir. O yüzden bu da hoşuma gidiyor. Bunu da paylaşmak istedim sizinle. Yani ne, ne tükettiğinize dikkat edin bence. Biliyorum çok zor çünkü o, o şey sizi hep izlemeye itiyor ama hayır ya. İnterneti güzel bir şekilde kullanalım. İşte bu kadardı. Biraz daha bir şeylerden bahsedeceğim ama neredeyse on dakika konuştum. O yüzden e, böyle uzun ve birçok şeyden bahsettiğim konuşmalar bilmiyorum nasıl geliyor kulağa. Çünkü bazen sıkılabilirsiniz diye düşünüyorum. Bazen de şöyle güzel dönüşler alıyorum. Hep geri dönüş diye hata yapacak gibi oluyorum ama yapmayacağım. Bazen şöyle dönüşler alıyorum. İşte evi düzenlerken dinliyorum, bir işimi yaparken dinliyorum, bir podcast gibi oluyor. O yüzden de çok hoşuma gidiyor böyle konuştuğum kısımlar. Dönüşleri alınca bir yandan da seviniyorum. Ama bir yandan da eğer hoşunuza gitmiyorsa tabii ki de geçebilirsiniz. Şeyden bahsedecektim. Bu yetmiş beş günlük bir challenge var. Bununla ilgili belki sonrasında konuşabiliriz. Şimdi ben bir artık kapatayım. Hem ben okuyayım hem size de değişiklik olsun. Sonrasında tekrar konuşuruz diyorum. Hoşçakalın şimdilik. Zaten ustalar var altta üstte bir yerde. Biraz kesilirdi bir noktadan sonra. Ay susamadım ya. Hadi görüşürüz şimdilik. Hadi bye. Şimdi İnce Mehmet'i okuyorum. Bir yandan da İnce Mehmet için yapılmış çalma listelerinden şarkılar, türküler dinliyorum. Bir tane de kitabın içinde bir türkü geçiyor. Onu açtım YouTube'dan, onu dinliyordum. Sonra şunu fark ettim. Türkü dinlemeyi çok seviyorum. Ve bu benim ailemden bana geçmiş olan bir sevgi. Annem babam türkü dinlemeyi çok sever. Biz böyle ne zaman bir yolculuğa çıksak illaki yolculuğun yüzde yetmişi sekseni türkü dinleyerek geçer. Ve bunu fark etmek çok hoşuma gitti. Ailemizden bize geçen böyle kişiliğimizi etkileyen böyle güzel Özellikler, güzel şeyler. Bunları fark etmek önemli diye düşünüyorum. Bence ailemizin bize kattığı güzel değerleri, güzel özellikleri daha çok düşünmeliyiz. Bunların daha çok farkına varmalıyız ve daha çok takdir etmeliyiz. Böyle bir güncelleme. Şimdi gelin birlikte kupa seçelim. Eleyelim tek tek. Bunu eliyorum. Çünkü sütlü bir kahve yapacağım ve bence bu sütsüz kahvelerin kupası. Ondan sonra şunu eliyorum çünkü hava soğuk, evet, ama kar yağmıyor. O yüzden bu da elendi. Şimdi bunu yeni aldım. Bunu kullanmayı çok istiyorum. Çünkü bu benim en sevdiğim Türkçe şarkılardan bir tanesi olan İki Tas Çorba'nın sözlerinin olduğu bir kupa. Yani ilk üçüm, hatta en sevdiğim ikinci şarkı falan galiba. Bunu yeni aldığım için kullanmak istiyorum. Fakat küçük bir kupa bu. Ve ben sütlü bir kahve içeceğim için e, bu sanırım çok işime yaramayacak benim için. Ve daha böyle bence sabah kupası. Geriye de bu kupa kalıyor. Bu kupa bence çok ideal. Boyutu, rengi böyle çok tatlı bir sarı. Burada çok kötü çıkıyor ama. Ee, ve sütlü olacağı için kahvemizi de sütümüzü de çok çok koyabiliriz. Ve daha bence akşam kupası. O yüzden bununla içelim. Sarı kız, seni seçtik. Bu arada siz de böyle misiniz? Yani seçiyor musunuz bardağınızı modunuza göre, e, sabah ya da akşam ya da gece olmasına göre ya da içeceğiniz kahvenin sütlü sütsüz olmasına göre. Mesela ben çok keyifliysem ve böyle bir e, yaratıcı bir şey ortaya çıkartmak istiyorsam genellikle bu kupayı kullanıyorum. Bence çok tatlı, tutuşu çok tatlı. Şu kenardaki kırmızılıklarını çok seviyorum. Sonra eğer böyle daha ciddi bir iş yapacaksam Türk kahvesi içiyorum ve bu bardağı tercih ediyorum. Bunu çok seviyorum. Ee, sonra yine böyle çok kahve içmek istiyorsam o gün ve yine böyle yaratıcı hissediyorsam kendimi, böyle daha sanatçı hissediyorsam bu geçen senenin sonunda aldığım bu kupayı tercih ediyorum. Bunu çok seviyorum. Ee, ondan sonra böyle kendimi daha oyuncu hissediyorsam şu kupayı, şu kupayı Bu kupayı tercih ediyorum. Gibi gibi ya, böyle çok, e, çok seviyorum kupalarla oynamayı. Seramik kupayı çok seviyorum. Seramik kupalarda içmeyi çok seviyorum. E, bence daha anlamlı oluyor içtiğiniz her şey. Anlamlı demişken mesela bununla da bir şeyler içmeyi çok seviyorum. Bu bana arkadaşımın hediyesi ve çok tatlı bir notla hediye etmişti. O yüzden benim için çok anlamlı. Böyle küçük şeylere anlam yüklemeyi seviyorum. Farklıyım ya biraz. O yüzden. Öyle yani. Keyfim yerinde. Keyfimin yerim, yerimde o yerinde, yerinde olmasının sebebi de ne çekeceğim ki ben evdeyim düşüncesinin ötesine geçip işte kahve yaparken bir şeyler çekmek, bir şeyler oynarken ya da işte okurken, bir şey araştırırken, bir şey dinlerken bir şeyler çekmenin de okey olduğu ve bunun da vloga dahil olduğunu tekrar hatırlamış olmam. İlla ki böyle bir yere gidip bir şeyler keşfedip böyle çok büyük işler yapmama gerek olmadığını kendime hatırlattım ve o yüzden böyle bir şeyler çektikçe çektikçe daha çok çekesim geliyor. Ve böyle tüm bu süreci görmek bence çok iyi geliyor bana. Yani mesela az önceki klipte şey diyordum, hani daha TikTok'a yakınlaşıyorum, işte YouTube'da neler çekeceğimi bilemiyorum, daha zor bir süreç diyordum. Ama şimdi yapabilir mi görmek beni böyle bir e, yeşertiyor gibi ve bu süreci de izlemiş olacak olmak, izleyecek olmak beni çok mutlu ediyor. Mesela eskiden çok daha gerilirdim. Çok daha cümlelerimi en doğrusunu kurmaya çalışırdım. Ama şimdi evet yine geriliyorum. Çünkü bence bir kameranın karşısında konuşmak hala benim için çaba isteyen bir şey. Ama daha sakinim ve daha tüm kelimelerimi özenle, özenle demeyeyim de mesela şimdiki olduğu gibi hani en doğru cümleyi kurmaya çalışmıyorum ve bunu da yine izlemiş olmak, izleyecek <laughs> olmak ay çok mutlu ediyor beni ya. Şimdi kahvemi yapacağım. Sütüm ısınıyor. Kahvem demleniyor. Ne yapacağız? Ajandam için e, fotoğraf düzenleyeceğiz. O aylık kısmı var ya, en başındaki kareler. Onlara uygun fotoğraf boyutlandıracağız. Sonra muhtemelen artık bu videoyu bitiririm. Çok uzun olmasın.
Çok da kısa olmasın diyerek. En son çektiğim videonun üzerine alanım dolduğu için videolar başka yere aktarılırken ben de stickerları tamamladım. Ama size nasıl yaptığımı göstermek için tekrar böyle bir şablon oluşturacağım. Şimdi tasarım oluştur diyoruz ve özel boyuta tıklıyoruz. Burada inç'i seçiyoruz ve sekiz nokta beş ile on biri giriyoruz genişlik ve yükseklik olarak. Yeni tasarım oluştur dediğimizde böyle bir sayfa açılıyor. Sonra buradan bileşenler kısmına giriyoruz. Böyle aşağı doğru iniyoruz. Burada ızgaralar var. Izgaralara tıkladığınızda böyle büyük bir görsel karşınıza çıkıyor. Konumlandır diyoruz. Bu konumlandırdığımız aslında bizim şu ajandamızın sayfalarının bu e, boyutu. Ben şöyle bir şey yaptım. Videodaki hanımefendi de öyle yapmıştı. Şu günler var ya, on beş, on altı, dokuz vesaire. Onları görmek istiyorum. O yüzden onları katmadan ölçtüm ve burası iki santim, burası da iki nokta dört santim çıktı. Bunları e, inç olarak giriyoruz. Genişliği iki nokta dört sıfır nokta doksan dörde denk geliyormuş. Ay. E, yükseklikte sıfır nokta yetmiş sekize denk geliyormuş. Ve böyle girdiğinizde böyle küçücük bir şey oluyor. Şöyle. Bunu şöyle çoğaltıyorsunuz. Böyle yana birazcık boşluk bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü keserken daha ay rahat olur. Sonra şöyle yapıp şöyle çoğaltabilirsiniz. Daha kolay olur. Böyle bunları yaptıktan sonra istediğiniz kadar. Burada yüklemelere gelip buradan işte kendi istediğiniz fotoğrafları yüklüyorsunuz ve sonra işte geriye sadece buraya yerleştirmek kalıyor. Mesela burada burayı konumlandırabiliyorsunuz da istediğiniz gibi. İsterseniz şuraya alırsınız vesaire. Böyle bu kadar. Benim yaptığımda böyle oldu. Ben tatlı olduğunu düşünüyorum. Geriye yalnızca buraları doldurmak ve sonrasında yapışkanlı bir kağıda çıktı almak kaldı. Onların hepsini de çekerim. Ee, heyecanlandım. Güzel bir proje oldu bence. Bunu çekmemin sebebi de ben bunu bir internet videosunda gördüm. İşte TikTok'ta gördüm. Belki siz de buradan görürsünüz ve yapmak istersiniz. Göstermek istedim, anlatmak istedim. Umarım yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda oynadığım oyunları göstermeyi planlıyorum. Okuduğum kitaplardan biraz bahsederiz. Bakalım kitapları bitirebildim mi, bitiremedim mi? Hedefime ulaşabildim mi, ulaşamadım mı? Ve daha başka bir şeyler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.